De ki hak Rabbinizdendir. Hak batıl ayrımı mı yapıyorsun? Rabbinizden ne geldiyse hak odur. Şöyle de anlaşılabilir. Rabbinizden size gelen haktır. Ama bu ayet-i kerimenin vurgusunu biraz ee, kaybediyor, hafifletiyor. Ve kulil hakku min rabbikum. De ki hak Rabbinizdendir. Ondan gelen haktır yani. Tanımak istiyorsanız ondan ne geldiyse ona bakın, hak odur. Sonra hemen şâ'e fel yu'min hemen şâ'e fel yekfur. Artık hak geldi, belli oldu. Artık kim istiyorsa küfretsin, kim de istiyorsa iman etsin. Siz bilirsiniz. Hani sen bilirsin diyoruz ya Türkçe'de. Ben diyeceğimi dedim, artık geri gayrı sen bilirsin diyoruz ya. İşte bu o. Cenab-ı Hak burada e, sözün sonunu e, lafzen değil ama manen bağlamış. Artık akıbetinizi siz ayarlayacaksınız, siz hazırlayacaksınız. Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. Bir kısım insanlar bunu günümüzde bu ayet-i kerimeyi ya işte e, insanlara zorla din anlatmayın, tebliğde bulunmayın, şunu etmeyin, bunu etmeyin filan. Bak ayet-i kerime diyor ki dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. Ya öyle değil. Bu bir tehdittir. Ayet-i kerimenin ifadesi vaiddir, tehdittir. Hak geldi size, buna inanmak zorundasınız. Buna mecbursunuz. Yoksa siz bilirsiniz. Ahiretteki akıbetinizi burada hazırlamış olursunuz. Tehdittir bu yani. Dolayısıyla bize de düşen, ya iman geldi, küfür geldi, her şey belli. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Bırakın ne yapıyorlarsa. Değil. Tebliğ edeceksin, anlatacaksın, öğreteceksin, örneklik teşkil edeceksin. İman geldi, Kur'an geldi, aha koydum ortaya, isteyen alsın, isteyen bıraksın diyemezsiniz. Tebliğ etmek gibi bir mükellefiyetimiz var.